60 sonrasında öznel ile izlenimci eleştiriyi devam ettirenler, bu eleştiri tarzında yazar genel eleştiri ilkelerine göre değil, eser karşısındaki beğenisine, kendi düşünce duygularına, kişisel zevklerine dikkat ederek ve bunları ön plana alarak yazdığı bir eleştiri anlayışıdır. Edebiyatımızda bu tarzın öncüsü unutmayınız Nurullah Ataç, öznel izlenimci. Tabi bir zamanlar öznel ile izlenimci eleştiriyi bırakarak biraz daha böyle nesnel eleştiriye yaklaştığı görülmüştür. Ama yine de edebiyatımızda öznel izlenimci eleştirinin en büyük temsilcisi Nurullah Ataç. Öznel izlenimci eleştiriyi benimseyen yazarlardan biri Mehmet Fuat'tır. Eleştiri ile ilgili yazdığı yazılar unutulmuş yıllarda bir araya getirdiği eleştiri üzerine notlar, eleştirinin L'si, sanatçının eleştirmenliği, kendini eleştirmek gibi yazılarında ve Özgünlük Avı kitabında da bir araya getirdiği Bizde Eleştiri Var mı? Yazınsal eleştiri, güncel eleştiri, neden şair, neden eleştirmen değil, kitap eleştirisi, şair eleştirmenler, Türk eleştiri tarihi, edebiyat eleştirisi gibi yazılarında eleştiri anlayışını, eleştiri teorisi ve eleştiri tarihimizle ilgili görüşlerini aktarmakta. Öznel eleştiriyi benimseyen bir diğer yazar da Doğan Hızlan'dır. Sanat ve kültür alanında pek çok eleştiri yazısı bulunan Hızlan aslında nesnel denilen eleştirinin de öznel eleştirinin bir kamuflaj giymiş düşüncesini taşır. Ona göre her eserin eleştirel ölçütü kendi tutarlılığı içinde başka olabilir. Kurumlaşan estetik yargıları uygulamaktan kaçmak gerekir. Kurumlaşan, yani katı kurallı bir eleştiriye karşı çıkar Doğan Hızlan. Hızlan eleştirilerinde genellikle yazarı unutmak istediğini, bir eleştirmen olarak görevinin çirkinlikleri değil güzellikleri çoğaltmak olduğunu söyler. Bundan dolayı da Hızlan çoğunlukla ele aldığı eserin güzel ve olumlu değerlerini öne çıkarmaya çalışır. Yazarın Yazılı İlişkiler, Günlerde Kalan, Sanat Günah Çıkarıyor, Kitaplar Kitabı, Saklı Su, Edebiyatımıza Dipnotlar, Şiir Çilingiri, Kitaplarla Kültür Turu, Sönmüş Kibritin İzinde, Aynadaki Bakışlar gibi eleştiri kitapları da bulunmaktadır. Öznel eleştirinin diğer bir önemli ismi de çok önemli birisi Füsun Akatlı'dır. O 1983 yılına kadar üniversitede dersler de veren Füsun Akatlı kurumlaşmanın klikleşmeyi getireceğini düşündüğünden eleştirinin de kurumsal olmamasından yanadır. Yani bir eleştirmen eseri, yazarı, dönemi eleştirirken önünde uyması gereken kuralların olmaması gerektiğini söyler. Akatlı'ya göre bir eleştirmen kendi edebiyat anlayışına yakın bulduğu kimselerin eserlerini inceler ve olumlu ya da olumsuz görüşlerini kendi edebiyat anlayışı doğrultusunda verir. Çünkü bir eleştirmenin de kendisine göre bir edebiyat anlayışı vardır. O bir memur değildir ve her çıkan kitaba eleştiri yazmak zorunda da değildir.
İyi bir edebiyat eserlerini okuyucuya ulaştırmak için, kötülerini de kötü örneği göstermek için ele almak gerekir. Eleştirmen okumadıkları hakkında kesin hüküm vermekten kaçınır. Yazarın eleştirilerine yer verdiği kitapları Tenha Yolun Ortasında, Öykülerde Dünyalar, eleştiri yazıları, Zamanı Yaşatan Roman, Zamana Direnen Şiir, Roman ve Şiir üzerine eleştiriler, denemeler, Kırmızı Gagalı Pelikan, 40 Yıldan 40 Sesleniş adıyla. Öznel izlenimci eleştiriyi devam ettirenler arasında Marksist vurguları da dikkat çeken ikinci yeni çizgisindeki şairliğiyle ön plana çıkan Cemal Süreyya ile Turgut Uyar ve Adnan Bin Yazar'la Rauf Mutluay ve Muzaffer Erdost da katılabilir. Şimdi Mehmet Fuat var. Başta dedik. Tabii en bu tarzın öncüsü Nurlu Ataş'tır. Sonra Mehmet Fuat var. Unutmayınız. Doğan Hızlan var. Bizim için çok mühim Doğan Hızlan. Füsun Akatlı. Onun dışında biz başka kimi gördük? Füsun Akatlı'dan sonra Cemal Süreyya var. Turgut Uyar, Adnan Binyazar, Rauf Mutluay, Muzaffer Erdost ki bunlar içerisinde en önemlilerinden birisi Rauf Mutluay'dır. Bakalım. Diğer taraftan birer eleştirmen olarak tanınmasalar da 60'ların ortalarından itibaren güçlenmeye başlayan toplumcu gerçekçi Marksist anlayışa karşılık milli manevi değerleri ön plana çıkarmaya çalışan geleneksel bir edebiyat anlayışına bağlı olarak zaman zaman eleştiriler de yazan yazarları da anmak gerekir. Bunlar içerisinde bir edebiyat tarihçisi olan Nihat Sami Banarlı ve Ahmet Kabaklı, Orhan Şaik Gökyay, Mehmet Çınarlı, Gültekin Samanoğlu, Mustafa Necati Karaer, İlhan Geçer, Beşir Ayvazoğlu, Rasim Özden Ören de zaman zaman nesnel eleştiriye yaklaşan, nesnel eleştiriye de yaklaşan yazılarıyla bunları da bu öznel eleştiri içerisinde değerlendirmek gerektiği daha doğru olur. Şimdi bunu bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra nesnel eleştiriyi uygulamaya çalışanları göreceğiz. Görüşmek dileğiyle.